Vereceğim sana. Telefonu vereceğim İloş'a. Lambayı aç. Nefesi güzelce resmini çekeyim. Döner tekme atsaydın İla. <laughs> Hadi Nefes gel. Tacını tak gel, amcan kurban olsun sana. O ben senin ayaklarını ölürüm. Beğendin mi tacını? He? Tak bakalım kafana. Oo lan bu ne biçim takmak kız? <laughs> Senin ayaklarını ölürüm dikali dikali. Hani terliklerini de getir bakalım. Terliklerin nerede?
Baba bana
Oo, o beni gıdıklıyor. Oo.
Baba bana tacımı istiyor.
<laughs> Yok seninki o.
Gıdı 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 gıdı.
O beni gıdıklıyor amca seni gıdıklıyor. <laughs> Amcayı da gıdıklıyor. Ya yapma kız. Yapma lan. Yapma lan. <laughs> Au. <laughs> Oo, gel buraya kaçamazsın. <laughs> Terliklerin nerede Nefes? Getir bakalım, onları da biraz kayda çekelim.
Gıdı gıdı.
Aa, kim beni gıdıklıyor? <laughs> Oo. Au. Ay yapma lan, yapma lan. <laughs> Amca kurban olsun ayaklarına. Nefes, İla'yı yakalayalım mı? İla'yı yakalayalım mı? Yere böyle yatıralım. <laughs> Tamam mı? Hadi. Gel buraya. Seni yakaladık. Gel buraya. Yatır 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 yatır. Ye bunu. <laughs>
Gel buraya.
Çıklı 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 çıklı. <laughs> Ali Cem ne yapıyor Nefes?
Onu, onu ne yapalım?
Ne yapıyor?
Gıdı gıdı gıdı.
Çıklı çıklı çıklı. <laughs>
Gıdı gıdı. Ben bunu istiyorum.
Ay ben sana ölürüm. <laughs> Nefes. Lan kıracağım tacı. Şöyle şiş.
O bana onu istemiyor.
<clears throat> Bak bakalım ayaklarına oluyor mu Nefes? Tak bakalım. Bunu bu ayağına, bu bu ayağına. Evet, bu da bu ayağına. Beğendin mi? Çok güzel. Ama sana ölürüm. <laughs> Attı hepsini.
Ya beni.
Yürü git.
Ay beni. Ben onu.
Ah, yine ağladık kalan acı. <laughs> Prensesimin. Çok oyun oynadık değil mi? He, yerlerde yuvarlandık. Değil mi? Bu senin ayaklarını ölürüm be kız. Şu gözlerini giyeyim, gözlerini. Aha, o da taktı. Ha, tam itfaiyeci oldu. <laughs> Şu gülüşünü ölürüm ben.
Ben onu istiyorum.
Bak Nefe, bak Ali Cem'in umrunda mı? Sevgi bak.
O benim.
<laughs> Tamam dur çocuk taksın.
Bize.
Kılın acısı. Benim prensesimin. <laughs> Oy ben sana ölürüm kız. Aha saldırıya uğradık. Kılın acıyı tarafından.
Benim.
Ali Cem'in tipine bak ya. Bu ne hal lan? <laughs> Gördün onu. Dur ben vereyim amcam. Ah. Amca kurban olsun. İyi güzel oynadık mı? Yorulduk mu? <laughs> Yorulduk değil mi? Yerlerde yuvarlandık. <laughs> İle gitsin ağlasın boş ver. E bak o ne yapıyor bak bak bak. Şimdi düşseydin sen. Oy. Hadi dede ne yaşa.